Hani 10 sene önceden kalmıştı aklı.
Doktor kesin bulaşıcı bir hastalık mı dedi?
Evet, çok bulaşıcı. Uzak olduğumuz sürece sıkıntı yok. Sen gel bakayım şöyle.
Ne oluyor? Delirdin mi sen?
Sen bana güvenmiyor musun?
Bu kadar kıskanç değilim ben.
O zaman el ele tutuşmamız sorun etmez.
El ele mi tutuştunuz?
Bu kadarla kalsa iyi.
Seni mahvederim. Onun hafızası gitti. Senin de mi gitti? Ha?
Dur, dur. Ne yapıyorsun? Dur!
Kıpırdama! Sen beni seviyorsun. Senden vazgeçmem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.